Nurlusu vardı ya. Baba bugün bir mekana gittik.
Ulan pezevenkler, sizin Kemal sevginizi sikeyim ben.
Bak. Bugün
Sabahtan beri yayındayım, bir kişi gelmedi, amınıza koyayım sizin ya.
Ne oldu lan?
bak.
Bu neymiş kardeşim? Gelin şuraya biraz öğrenin amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ya sen niye satranç oynuyorsun?
Siktir git baba.
Sen niye satranç oynuyorsun ya?
Kemal şeyi açsana.
Gelsene baba şuraya bir gözünün yağını yiyeyim ya.
Evet. Eray V S gelsene.
Tamam dur bekle bitsin. E, yeniyorum adamı.
Bu Güneş'in ben Kemal'ciyim dediği videoyu açsana.
<laughs> Dur açacağım.
Oynuyorsa.
Play online.
Kemal, Erik Dalı arasında bir satranç turnuvası mı yapsak ya?
altı. Ee, altı B dört desen dört üç.
Bir arkadaşa karşı oyna.
Ee, altı beş hamle sonra yenebilirsin istersen.
Ya kanka ya herkes bu ya Türkiye'de zaten herkes satranç birincisi amına koyayım. Başladı yine ya.
Oğlum ben matematik oynuyorum bu.
Siktir git.
<laughs>
Tamam.
Sen niye?
Queen's Gambit Kemal.
Tamam.
Queen's Gambit Kemal.
Geldi geldi baba. Yalanlar başladı yine.
A altı oyna.
Altı mı? O ne demek ya? Ne diyorsun amına koyayım?
Bu bilmez ki oğlum öyle.
altıyı bilmiyor musun?
Ne yapayım bu?
altıyı bilmiyor musun?
Bu öyle bilmez oğlum, bilmez öyle bu. Nereden bilsin?
Sokaklar boş. Kemal ne yapmam lazım burada? Bak kaybettirme bana bak adam belasını
Eray siyah sen misin?
Kanka burada ne yapman lazım biliyor musun?
He.
Lan bu oyun bu oyun şey miydi? Birini yiyince devam edebiliyor muydun yemeğe? <laughs> O dama mıydı?
Ya o ne diyorsun oğlum sen?
<laughs>
Hangi oyundan bahsediyorsun ya?
O tavlanın arkasında oynanan oyun muydu bu muydu lan yiyince? <laughs>
Tavlanın damı o oğlum dam.
O başka mıydı?
Da
Pac-Man mi o? Ee, Eray burada mantıklı ne yapman lazım biliyor musun? Adama hata yaptır şu anda. Ee, filini
Hata yap yazsana chatten.
filini dörde çek, filini dörde çek. D dört. Çek şimdi, dur bekle. Ben sana olayı anlatacağım. Tamam, o da senin hata yapmanı bekliyor. Tamam mı? Şimdi ee, şah hangisi, mat hangisi?
Tamam.
Nasıl mat hangisi ya?
Mat hangisi derken?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Vezir hangisi?
Şok oldum kanka.
Eray sende satranç tahtasının karaları hangisi?
O nasıl oluyor ya?
Eray.
Eyvallah kanka valla. Ha canım.
Eray sende kareler hangi renk?
Hayır, hayır biliyorum, şaka yapıyorum şaka. Lan niye öyle yaptın mal?
Doğru, dur, dur bekle. Dur, doğru hamle yaptı.
Ne doğru hamle yaptı oğlum, bak şimdi ne olacak?
Lan piyonu var, piyonu var.
Ne diyorsun ya sen Kemal?
Oğlum hayır hayır, o onu, o onu yemez ki.
Arkada piyonu var.
Oğlum siz ben dört ben dört el
Kanka tam yemez.
Kaçırmaz lazım.
sonrasını falan hesaplıyorum oğlum.
Oynayamıyorum, oynayamıyorum.
Ne hesaplıyorsun?
dört beş el sonrasını hesaplıyorum ben. Sen şimdikini hesaplıyorsun. E o adam onu yiyecek, o da onu mu yiyecek? Öyle bir şey mi var? Öyle bir oyun mu var?
Yemeyecek, yemeyecek zaten.
E ne oldu? Kilit amına koyayım oyun.
Kaçacak kaçacak. Kanka oynasana.
Oyun burada biter. Hacı.
İyi. Hacı iyi hamle yaptın ha, öyle olmadı ya o.
Ee, şeyle ye, hayır, fille ye.
Ya al işte
Baba bu oyun beyin gerektiriyor. Komşu
Ne
ya.
momşu
Oğlum
yaptın oğlum?
girsenize.
fille onu yiyeceksin, o onu yiyecek. Öyle bir hata yapmasını bekleyeceksin ya.
Yok, yok, dur dur. Dur dur doğru hamle yaptı. Ee, vezirle onu yerse o vezirini yer, vezir kaybetmiş olur. Böyle bir takasa giremez.
Aynen aynen.
Oğlum vezirle atı yer mi adam? Bu adam da oynamıyor mu? Hadi bizim Eray'ın beyni var. Bu adamın da yok mu? Niye siz böyle düşünüyorsunuz bu oyunu ya?
Tamam yemez işte. Yemez yemez. Beleşine piyon aldı.
Kanka yemez değil. Kaçırması lazım kanka, oynayamıyorum. Kitledi beni burada.
G dört.
Şey
G dört mü?
G dörde bakıyorum, ne var orada? Kaleyi mi oynayacak?
Ne kanka ne var?
Şah çek diyor. Şah çek diyor da orada piyon var amına koyayım.
E tamam, akıllı ol.
Yok geri zekalı. Kafası düşünemiyor ki.
Akıllı ol. Ben G dört demeden önce H'dekini ne yapman lazım o zaman?
On hamle.
Aa dur bakayım. Oraya çekti. Fille yesene.
Ee,
Fille, fille yesene. Fille yesene piyonu. Piyonu ye fille.
Leni yiyorum.
Filinle
Ee, burada buraya oynamasın adam. Bekle bak şimdi taktiği izle sen.
Hacı adam sen demedin, anlamadın mı Ali'nin dediğini?
Gerçi
oynarsa geri çekersin. Ha.
Heh, şimdi o onu vursun istiyor. Beraberlik kabul etti, şey çıkmasın ya.
Hayır hayır. Kabul etme. Bak götü tutuştu, fark ettin mi?
Kabul et oğlum ya.
Lan tedirgin adam şu anda. Psikolojik olarak çökmüş.
olarak çöktü bu arada bu adam ciddi.
Çökmüş. Çökmüş.
Kanka harbiden otomatik olarak çökmüş bu adam.
Çökmüş. D beş.
Bir.
Şah mı?
Atla D beş, atla D beş. Sakın öyle bir
Baba bu
Çok
hareket yapma işte ya.
çapraz
Ya öyle bir hareket yapma oğlum ya.
çok iyi sikti. Siteyi sikti.
Kemal.
çapraz giden neydi?
Kemal bence şu an kraliçe beş çıkmazı hareketini yapması lazım.
At mı fil mi?
Kanka bu kraliçe çıkmaz beşe altıya hiçbir şey bilmiyor ki.
Kanka bir şey sorabilir miyim? Tüm samimiyetimle söylüyorum Jirox. O hareket ne
Kraliçe beş çıkmazını yap kanka. Kraliçe beş çıkmazı.
Oğlum çok mantıksız hareket yaptın orada. Adamı o bak.
Ya sikti. Helal olsun koçum. Elay, Eray şimdi özelden sana link attım.
Eyvallah.
Gel bakayım.
Oğlum şahmat yapacakken adamı gittin pes ettirdin ya.
Yok ben arkadaşlar ben yatıyorum.
Böyle bir satranç oyunculuğum var arkadaşlar.
Tamam Kemal bir Kemal versus Eray diyenler biri yazsın.
<laughs> Ya oğlum
Kemal versus Eray diyenler.
Kemal versus Eray babacığım.
Hacı at bana. At bana.
kanka be. <laughs> Oğlum bu kim lan bu?
At.
Jirox.
At bana.
Hadi baba, adam seni V S'ye çağırıyor.
Bekle.
At bana at, çabuk at.
Korktun mu lan Ero?
Siz bunu oyunu nerede öğrendiniz?
Ne diyorsunuz lan?
Siz bunu siz bunu ilkokulda mı öğrendiniz?
Evet.
Ben bunu sokakta öğrendim ha.
Kemal
Ben
Nasıl
bak özelini attım.
bunu sanayide öğrendim.
sokakta öğrendin?
Sanayide oynarlardı bunu.
Gel.
Satranç ha?
He, yolla.
Attım gel.
Drox yolluyorum, sen de bana gel.
Kanka Valo'dayım ben ya.
Ya çık şuradan, kazanan turnuva yapıyoruz işte.
İleri.
Ya da ona giremezsen buna gel kanka. Gel.
İleri oyna dedim, ileri.
Alayım aklını senin.